Merhaba sayın izleyicilerim. Bugün size pratik, kolayca bir saat içinde peynir nasıl yapılır onu öğreteceğim inşallah. Öncelikle ölçümüz üç buçuk dört litre kadar sütü kaynatıyoruz. Bir çorba kasesinin içine yoğurdu koyuyoruz. Yoğurdun içine bir limonu sıkıyoruz. Sütümüz kaynadıktan sonra bu karışımımızı sütün içine ekleyeceğiz. Yoğurtlu limon karışımımızı sütün içine ekledikten sonra kısa bir sürede kaynamaya devam edecek. Kısa bir sürede kesilecek. Yani, e, böyle lor gibi lor gibi olacak. O lor parçalarını temiz bir kesenin içine alacağız. Ondan sonra da üstüne bir ağırlık koyacağız. Bir saat içinde peynirimiz hazır. Limonlu yoğurt karışımımı kaynayan sütümüzün içine ekledim. Gördüğünüz gibi kesilmeye başladı. Kaynatmaya devam ediyorum. Gördüğünüz üzere kaynayan peynirimiz, sütümüz peynir haline dönüştü. Bunu bu şekilde kesenin içerisine aldığımız peynirimizi üzerine ağırlık koyarak bir saat kadar bekleteceğiz. Süzülecek, koyulaşacak, katılaşacak. Bir saat sonra tabağımıza alıp buzdolabına koyabiliriz. Ertesi günde sabah kahvaltıda afiyetle yiyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz, abone olursanız çok memnun edersiniz. İyi günler. Ve peynirimiz kalıp halinde çıktı. Hazır. Kaba alacağım şimdi. Ve tam yağlı köy peynirimiz hazır. Afiyet olsun.